Şimdi mesela yine örnekler üzerinden gidelim. yirmi beş yaşında bir bayan düşünelim. Ee, evlendi ama çok kilolu, ailede şekeri var, ee, insülin direnci veya şekere gizli şekeri var, belki de tanı konulmamış bir şeker tanısı var. Bu annenin gebe kaldığını düşünelim. Gebeliği daha sorunlu geçiyor. Yani düşükler daha fazla oluyor, gebelik şekeri daha kolay çıkıyor, zor doğum, evet, suyunun fazla olması.
Kesinlikle. Zor doğum, erken doğum, gebeliğe bağlı hipertansiyon, gebeliğe bağlı şeker hastalığı, bütün bunları engellemek için gerçekten önce uygun düzenlemeleri mutlaka yapmak gerekiyor.
Evet, evet. Tabii yani amaç, e, bizi izleyenlere şunu vurgulamak istiyorum. Yani gebe kalmak değil. Gebe kalmak ve sağlıklı bir doğum yapmak. Bizim isteğimiz bu. Polikistik overde o yüzden biz biraz önce görmek istiyoruz. Bu yaşamsal, e, destekleri ve önerileri, e, bulunmak istiyoruz ki süreç devam etsin. Çünkü, e, güzel giden bir gebelik on altıncı haftada bir problem görüp kaybedecekse o gebelik hem anne için hem baba için hem bizler için evet gelmiyor.
Ve başarılı olduk anlamına da gelmiyor.
Tansiyon yükselecekse ya da pıhtılaşma sorunları ön plana çıkacaksa o gebelik herkes için çok yıpratıcı bir süreç oluyor. Ee, buradaki temel nokta daha önceden tedbirlerimizi almak. Ee, o anneyi evet kesinlikle, çünkü polikistik over sadece yumurtlama problemi değil diye bahsettik.
Yani bir açıdan değil, her açıdan mutlaka uygun yaklaşmamız gerekiyor.
Yani bir sürü yan problemler var. Yani tiroid problemleri ekleniyor, şeker problemleri ekleniyor, erken doğumları etki ekleniyor, gebelik şekerleri ekleniyor, zor doğum öyküleri ekleniyor. Ee, bunların hepsi bizim için bir bütün. Biz bir anne adayı veya bir kadın geldiği zaman ilk muayenede bunları düşünüyoruz. Hatta, e, on altı yaşında, e, bir kız muayene olduğu zaman biz bu öngörülerle ona bir yol haritası çiziyoruz. Anneye diyoruz ki bakın işte kilo almasın, kilo aldıkça problemleri artacak. Korkmayın, bu kız, e, ileride çocuk problemi çekmeyecek ama bu, bu problemleri düzeltmemiz, adet düzenini takip edin, gecikmeler olduğu zaman bizler devreye girelim.
Bu önlemlerin alınması gerekiyor.
Yani bu önerileri eğer biz baştan yaparsak o zaman çok rahat, evet, ama bunlar, e, konusunda çok fazla bilinçli olmadığımız zaman problemler birikiyor, birikiyor ve karşımıza çok daha büyük durum geliyor ve polikistik over buna çok zemin hazırlayan bir durum.
Her şey çok daha kolay olacak. Çok komplike bir durum geliyor.
Hormonal bir sürü problemin, e, eşlik ettiği bir durum ve bizim ülkemizde çok sık görülen bir durum.
Yaygın.
O yüzden de hani bizi dinlerken, e, izleyicilerin bu şekilde düşünmelerini arzu ediyoruz.